Uhu. Uhu. Şirin kardan adam, ne kadar güzelsin.
Şirin kardan adam. Güzelsin.
Aa Mert, bakar mısın?
Aa, bebeği var.
Ne kadar güzel. Evet, çok güzel.
Kardan adam ailesi.
Kuzey'in, evet, bu neyi biliyor musunuz?
Kardan adam ailesi. Ne?
Bakın, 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 el lambası.
Evet, el lambası.
Kuzey, açsana onu. Aa, çok güzel.
Tut tut tut.
Çok güzel.
Disko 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 disko.
Bakın, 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 görüyor musunuz? Ne kadar da güzel yanıyor el lambamız. Burada da paticik var.
Aç söndürdü.
Ve biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Pati'nin doğum gününü kutlayacağız. Onun için bir alıştırma yapıyoruz. Mumları yakamıyoruz arkadaşlar.
Kızı.
Bakın, bakın, turuncu ne kadar güzel.
Evet anne. Evet anne, ateş gibi rengi.
Gördünüz mü? Ne kadar güzel. İyi ki doğdun Pati. Patişko, iyi ki doğdun Patişko.
Pati ne yiyecek doğum gününde?
Bakın. Evet anneciğim. Pati pasta yiyecek. Bakın bunların hepsi Pati'nin. Aa, bakar mısınız? İçinde ne kadar güzel simler var. Kardan adam var 3 tane çocuklar.
Kürdan yakıp içine atalım.
Evet, mumları da yaktık. Aa, çok güzel kırmızı mumlar. Görüyor musunuz? Ama çocuklar, sakın anneniz ve babanız yokken mumları yakmayınız.
Eliniz yanabilir.
Kuzey, böyle yakamaz mıyız acaba?
Anne anne. Ben öyle değil o.
Şöyle, böyle deneyelim.
Öyle havasızlıktan şey olur.
Bakalım, bakalım, bakalım yakabilecek miyiz? Aa, Pati mumların çok güzel.
Kürdan yakıp için kürdan yakıp tutalım.
Hadi bakalım.
Anne.
İyi ki doğdun Pati.
Anne. Anne.
Anneciğim.
Büyük abi bunları yakıyor.
Sen şunu al, ben onu aldım. Hayır.
Evet. Ama ben varken izin veriyorum Pati. Patisi, iyi ki doğdun Pati. İyi ki doğdun Paticik. İyi ki doğdun Paticik.
Kuzey gel yardım et bana.
Efendim.
Kuzey.
Bakın 2 tane mumu yaktık.
Ha, ver Kuzey gel.
Peki nasıl üfleteceğiz Pati'ye sizce?
Ha.
Üfleyebilecek mi bu çocuk?
Yaklaştır.
Köpek üfleyemiyor.
Yak hemen.
Bu çocuk üfleyebilecek mi acaba?
Ya dur. Yak
Kara kara düşünmeye başladı Patizik. Oo.
Yaktık.
Aa, evet. Çok güzel. <laughs> Sizin yaktıklarınızı Mert tekrar söndürüyor. Mert söndürüyor. Aslında bu Pati'nin doğum günüydü.
Aslında bu Pati'nin doğum günüydü.
Biliyorum ya.
Aa, Mert söndürdü. Bakalım, bence Efe çok güzel bir fikir verdi Kuzey.
Kuzey öyle yapmaz. Mert.
İyi ki doğdun Paticik. Deneme yapıyoruz. Akşam babaşı gelince büyük bir parti vermeyi isterdik ama 5 kişilik bir parti bu. Sadece 5 kişilik. İnanabiliyor musun Mert?
5 kişi.
5 kişilik. İyi ki doğdun Paticik.
İyi doğdun parti, iyi doğdun parti.
İyi ki doğdun kuzucuk. Ay çok tatlı bu. Bakın bakın, görüyor musunuz?
Tamam.
Kaç tane mum var acaba?
Evet, kaç tane mum var?
1, 2, 3, 4 ve 5.
3, 4, 5.
Efe 2 tanesini yakmayı başardı. Yaşasın.
Ben
Evet, 6 tane olması gerekiyordu.
yakayım mı diğerlerini?
Bir tane daha geldi. Yak bakalım. Söndürme, bir resim çekilelim ama önünde Mert.
Tamam.
Söndürme ne olursun Pati'nin mumlarını.
Tamam.
Bak ne kadar üzüldü, gördün mü? Bak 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 ne kadar üzülüyor söndürüyorsun diye. Çünkü doğum günü çocuğu söndürür Mertos.
He, tamam. Çok zor yapmak.
Bence kürdanla yakın.
Sen yak.
Hadi bakalım. Aa, Paticik. İyi ki doğdun Paticik.
İyi ki doğdun parti.
İyi ki doğdun Pati.
İyi ki doğdun parti.
İyi ki doğdun Pati.
İyi ki doğdun parti. Bunu da yaktım, bir tane daha. İyi ki doğdun parti.
Na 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 na.
Na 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 na.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi besteyi de abisi yaptı. Çok tatlı.
Evet.
Evet, Noel ama bizim için o bir yeni yıl değil mi Efe?
Evet.
Ve yeni yılda doğdu Paticik. Yeni yıla çok az kala, 10 gün kala, yeni yıla 10 gün kala doğan bir köpücük var. Evet, bütün mumlar yandı.
Ama anne, Pati'nin annesi eskiden sevinmiş.
Alkış. Evet, gördünüz mü? Hadi önüne geçin, sizin resminizi de çekeyim. Kapak resmi olsun.
Aa, iki tane de böyle.
Evet, onları da yakmak istiyorsan evdeki tüm mumlar.
Abi.
Arkadaşlar, bakar mısınız?
Abi. Abi. Bunu da ben yapacağım.
Oo, ne kadar şanslısın Pati.
Abi. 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 Abi.
Burada kavga mı çıktı acaba?
Pati'nin annesi eskiden sevinmiş.
Ya ne yapıyorsun? Bakar mısınız?
Anne.
Anneciğim.
İzin vermiyor. Tam bunu yazacağım. Bak abi.
Tamam, tamam, sönünce yak, sönünce yak. Bak, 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 bak.
Anne bunlar ne ki?
Onları yakmayalım bence. Çünkü onların uçları çok geride Efe.
Ben geçen yandım, yaktım onları.
Bakın, bakın, kırmızı mumlara bakın.
Ben gelmeden önce yakmıştım değil mi anne?
Pati ne kadar da güzel. Evet, bak nasıl da seyrediyor.
Benim aklım.